Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir drone aldık bugün. Ben bunu açmadan YouTube'dan baktım. Tanıtım videosu falan var mı? Nasıl indirip kaldırılır vesaire. Hiçbir şekilde Türkçe video bulamadım. Hep yabancı, Hintçe vesaire. Dedim madem öyle bu kutuyu açarken de ben video çekeyim. Şunu şöyle alalım. Kutumuz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kumandamız varmış. Bu tabii üç tane pille çalışıyor. Şöyle gösterelim. Ee, şurada bir bataryası var cihazın, bir tane. Burada böyle bir şarj etme kablosu var. Yedek kanatları var. Fazladan vida var. Burada tornavidası var. Kırılan kanatlar için ekstradan. Bunları da koyalım. Şöyle bir kullanım kılavuzu var ama yabancı dilde. Da aynı şekilde kullanım talimatı, e, uygulaması var telefonda iOS Android için. Öncelikle şu uzun tarafı bir açıyoruz. Bu tarafı açıyoruz bu şekilde. Böyle bir kumandası var. Ben de birçok tuşun ne işe yaradığını bilmiyorum. Öyle bir baktım, işte burada kamera tuşları var. Burada işaretleri var zaten. Video kaydı, resim çekiyor muhtemelen. Programı var, uygulamasını indirince bağlanıyor otomatik. Buraya telefonu taktığımız zaman uygulamadan, kameradan görüntü alabiliyoruz. Burada bir e, üç yüz altmış yazıyor. Drone takla atma özelliğine sahip ama açık alanda daha uygun. Evin içinde biraz sıkıntı olabilir. Kamera yönlendirme tuşları yukarı aşağı şu şekilde. Kumandayı direkt açıyor. Cihazı açtıktan sonra kumanda buradan açılıyor. Otomatik drone'u indirip kaldırma özelliği var. Bunlar drone'u yukarı aşağı yükseltiyor, alçaltıyor. Etrafında sağa sola döndürüyor yön tuşu. Bu ileri geri sağ sol şekilde. Burada kamerası var, ışıkları var. Galiba sensör. Aşağıda ışıkları var. Böyle bir bataryası mevcut. Drone'un arka tarafında şöyle göreceksiniz. Şurası aşağı gelecek şekilde. Şöyle taktığımız zaman çıt ediyor zaten. Burada bir yaramaz izleyicimiz var.
Bunlar kuyumcu taburesi.
En hoşuma giden şey şu oldu.
Heh, ne? Ne o?
Daha önce hiç görmemiştim ama bacakları
Bak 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 bak. Şurada bir düğmesi var. Drone'u açmak için bu düğmeye biraz uzun basıyoruz. Bu şekilde direkt ışıkları falan gayet güzel. Bu tuşa basarak kumandayı aktif hale getiriyoruz. Daha sonra bu tuşu ileriye doğru ittirdiğimiz zaman bir kademe şu şekil. Tabi drone'u ilk uçurmadan şöyle alttan tutup
eğlenceli bir park.
şu şekilde bu tuşa bir kere bastığımız zaman böyle pervaneler çalışıyor. Bir kere daha bastığımız zaman daha kuvvetli bir şekilde kalkmaya yöneliyor. Geri indiriyoruz. Bunu birkaç kere böyle yukarı kaldırın, geri indirin. Kaldırın, indirin. Bu senkronize diğer e, pervanelerle eşit bir şekilde dönmesini sağlıyor. Birkaç denemeden sonra zaten absürt bir durum olursa sağa ya da sola çekiyor. Bu tuş ileri, geri, sağ, sol, ileri, geri. Şu tuş yukarı, aşağı, bu şekilde etrafında döndürüyor bu tuş. Bayağı rüzgarlı. Yani bu şekilde evde uçurmak biraz sıkıntılı, dışarı için daha uygun. Çünkü kontrol etmesi öyle kolay değil. Bu tuş otomatik kalkış iniş. Bastığımız zaman şimdi göreceksiniz. Böyle direkt kalkıyor. Yani şöyle etrafında dönüyor. Tuş. Biraz sabit tutmak zor. İşte böyle. Bu tuş dediğim gibi şimdi ışıkları yanıyor, görünmüyor. Kamerayı çeviriyor, aşağı alıyor. Yukarı bastırıyor. Buradan tekrar bastığımızda otomatik iniş yapıyor. Şu kağıttaki barkodu okuttuğunuz zaman iOS ve Android şeyler için programı var. Programı indirdiğiniz zaman drone'un kamerasına telefonla bağlanıp görüntü alabiliyorsunuz. Öyle ahım şahım bir kamerası yok. Onu söyleyeyim öncelikle. Çok öyle kaliteli bir video çekmiyor ama idare eder. Ee, yaklaşık yüz metre çekim mesafesi var menzili. Şarjı da on üç dakika kadar gidiyor sürekli kullanımda.